Hafta sonu Bitcoin'deki yükseliş insanları heyecanlandırdı ama devamı gelmedi. Halbuki bugün piyasalarda aslında Bitcoin'in ve kripto paraların acayip lehine. Dolar endeksi düşüyor, yabancı borsalar yükseliyor. Bitcoin'de temel analizde ve zincir üstü on-chain analizde de çok olumlu haberler var. Ama bugün fiyata yansımadı. O yüzden hadi gelin bu geri dönüş videosunda piyasaları bir konuşalım. Ayı piyasasına mı girdik yoksa giriyor muyuz? Ee, şans, umut var mı? Yazın toparlanacak diye umuyoruz hepimiz. Hani burada işler nasıl görünüyor? Ee, bir de birkaç tane altcoin sormuş arkadaşlar Twitter'dan. Onlardan bahsedelim. Her pazartesi olduğu gibi bu hafta pazartesi de bir çekilişimiz var. Ee, oturun, içeceklerinizi alın. Keyifli bir video başlıyor. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir, sağlıklar yerindedir. Havalar ısınmaya başladı, yasaklar kalkmaya başladı. Aşılar artık herkes için ulaşılabilir hale geldi, gelecek gibi. Ee, ortalık bayağı toparlanıyor. O yüzden keyiflerinizin yerinde olduğunu düşünüyorum. Piyasalarla ilgili keyifler hala yerinde olmayabilir. Zira biliyorsunuz Bitcoin bir türlü istediğimiz seviyelere gelemedi. Ee, kısa vadeli, orta vadeli seviyelerde Bitcoin'de otuz altı bin altı yüz dolar seviyesi çok önemli. Buranın üstüne bir türlü atamadık. Ama böyle daha şey casual, hani ne derler, spontane, böyle piyasayı her gün takip eden bir adam değilseniz, daha böyle spontane bir yatırımcıysanız bakmanız gereken seviye kırk bir bin iki yüz dolar ki oralara da daha uzaktan yakından yaklaşamadık. Bugün bir piyasalarda neler oluyor bitiyor, ne gibi gelişmeler var onu konuşacağız. Biraz acı tatlı haberlerim var, şimdi anlatınca anlayacaksınız. Bir de işte Twitter'dan biliyorsunuz her pazartesi videolarda ne anlatayım diye soruyorum. Orada arkadaşlar bir sürü bir şey sormuş. Oradan öne çıkanları, özellikle Ethereum'u ve Ethereum Classic'i de bugün konuşuyor olacağız. Geçtiğimiz hafta tatildeydim, yurt dışındaydım biliyorsunuz. Miami'ye gittim geldim. Keyifli geçti. Zaten hani anlamışsınızdır, iyi kötü rengim yerine geldi. Tatilden önce bayağı bir bıkmıştım piyasalardan, yorulmuştum. Bu ara diğer kripto fenomeni arkadaşları da takip ediyorum. Herkes böyle deniz kenarından işte demeçler veriyor, jübilesini yapmış gibi falan. Çoğunun ağzında aynı şey var. Diyorlar ki yani çok bizi mutlu etti bu boğa rallisi, beklediğimizden daha çok yükseldi, daha çok kazandık ama yorulduk. Yani hani bu işte yazınki piyasanın gerilemesi, hani insanlar zarar ediyor, üzücü. Ondan sonra işte biz yeni pozisyon açamıyoruz, piyasada bir hareket yok ama bir bakıma da rahatlattı bizi. Yani dinlenmeye ihtiyacımız vardı diyor çoğu insan. Ee, o kadar iyi anlayabiliyorum ki onları. Çünkü ben de aynı durumdayım. Ee, yani bu boğa rallisi e, hakikaten şey hardcore bir boğa rallisi oldu. Sadece fiyat hareketi olarak değil. E, biliyorsunuz ben üç senedir YouTube'da içerik üretiyorum kripto paralarla ilgili. E, eskiden hani kanalın büyüklüğü elli bin kişi falan bile değildi. Öyle olunca hani yönetmek kolay oluyordu süreci.
Ama şimdi artık şey, YouTube'da iki yüz elli binden fazla insan var. Twitter'da ondan daha fazla var. Telegram'da çok büyük bir şey var. E bunlar görünen e, şey kalabalıklar. Bir de bunun dışında biliyorsunuz insanlara yardımcı olabilmek için işte trade gruplarımız var. E, değil mi işte takip ettiğimiz coinlerle ilgili topluluklarımız var falan. E, şimdi her yerde hareket olduğu zaman insan yedi yirmi dört ekran başından, telefon başından kalkamıyor, yoruluyor. E, o yüzden hani şey e, ne derler, bir sıhhatle, keyifle e, kazanılmayan paranın da çok bir tadı olmuyor. O yüzden aslında e, bu piyasadaki şey gevşemeyi, düşüşleri e, ya battık, bittik, zarar ettik olarak değil de ya bir dinlenelim, bir sonraki maratona, bir sonraki ralliye daha düzgün zihinde kafalarla girelim. E, önceki hatalarımızdan ders alalım kafasıyla bakmak bence de daha mantıklı. E, dediğim gibi tatildeydim. Tatil iyi geldi ama yetmedi. O yüzden hani bu yaz olur da piyasalar beklediğimiz gibi hızlı bir toparlamaya girmeyecek olursa e, hani ben de artık biraz içerik şeyini e, ne derler sıklığını azaltabilirim. Kusura bakmayın. E, hiçbir zaman piyasadan kopma gibi bir niyetim yok. E, en kötü ayı piyasasında bile yani hani böyle yaprak kımıldamıyorken bile ben video çekiyordum. E, düşünüyorum hani hiç böyle uzun ara verdiğim bir dönem oldu mu diye. Olmadı yani, her hafta en azından bir video ya da işte Twitter'da güncellemeler hep yapmışımdır. Ee, ama hani biraz biraz artık şeyi edeceğim. Ee, burada hani içerik seyre, içeriği seyreltebilirim. Ee, başka başka fikirlerim de var bu arada. Ee, sonuçta çünkü hani tamam ben yoruldum, dinlenmek istiyorum, biraz kendimi şeyden piyasadan çekmek istiyorum ama e, siz varsınız, siz belki takip etmek istiyorsunuz hala, daha çok şey etmek istiyorsunuz, haber duymak istiyorsunuz, teknik analiz görmek istiyorsunuz, temel analizlerde hani bizim görüşlerimizi, benim görüşlerimi dinlemek istiyorsunuz. O yüzden aklımda fikirler de var. Yani böyle şey, e, Kripto Emre'yi bir sadece benim yüzüm, benim kanalım olmaktan çıkarıp biraz daha böyle e, kripto paralar üstüne bir platforma dönüşmek, dönüştürmek gibi. E, öyle olunca tabii e, zaten hani hali hazırda bana yardım eden arkadaşlar var. Alanında çok yetenekli insanlar. İşte topluluk yönetimi olsun, temel analizi olsun, teknik analiz olsun. E, biraz biraz daha bu arkadaşları daha aktif roller e, şey etmeyi, ondan sonra assign etmeyi, eklemeyi düşünüyorum. E, hani benim içerik çekmediğim günler bile Kripto Emre sosyal medya kanallarında, YouTube'da bol bol video içerik, ondan sonra Twitter'dan analizler e, bulabileceğiniz bir formata dönmek gibi bir niyetim var. E, detaylar geliştikçe tabii ki sizlerle paylaşırım. Burada ama daha önemli olan siz ne bekliyorsunuz benden? Çünkü hani e, insanlardan gelen, takipçilerimden gelen talepler benim için en önemli şeyler. Her zaman sizin ihtiyacınız olan şeylere cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden hani düşüncelerinizi lütfen e, yorumlarda, video altında paylaşın. E, gelin kanalı beraber hepimiz için daha kullanışlı, daha işe yarar, daha bilgi dolu bir hale getirelim.
Analizlere girmeden önce iki dakikalık bir sponsorlu duyurum var arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bir sponsorumuz var. Artık şu reklamlara alışın lütfen. Yani ben aslında bu işin çok daha dürüst ve şey olduğunu düşünüyorum. İyi bir gelir modeli olduğunu düşünüyorum. Reklamın reklam olduğunu bilerek izliyorsunuz. Aklınıza yatarsa incelersiniz. İyice aklınıza yatarsa alırsınız. İşinize gelmezse, aklınıza yatmazsa da almazsınız. Televizyonda izlediğiniz her reklamı almadığınız gibi benim kanalımda gördüğünüz her şeyi de almadığınızı düşünüyorum. Bana biliyorsunuz çok yükleniyorlar. Çok reklam yapıyor, reklam alıyor bilmem ne. Ama reklam dünyasında yaşıyoruz. Yani şu videoyu izlemeden önce bile YouTube'da kaç tane reklam izliyorsunuz. Televizyonda işte ekonomi uzmanlarını izleyeceğiz diye kanalları açtığınızda orada gördüğünüz her şey reklam. Zaten reklam aralarında reklam izliyorsunuz. Bir de üstüne işte şey orada uzman diye çıkarıyorlar bilmem ne firmasının C E O'su falan. Onlar da para vererek çıkıyor. Yani hani şimdi böyle bir dünyada ben reklam yapıyorum diye kötü adam olmam çok garip. Orada suçlayacak birini ya da hani çemkirecek birini arıyorsanız gidin ondan sonra size manipülasyon yapan fenomenlere şey şarlayın. Adamlar reklamın reklam olduğunu söylemiyorlar. Alttan coinleri toplayıp ya da işte firmalarla anlaşıp size reklam olduğunu söylemeden şilliyorlar, övüyorlar. Bu bence çok daha çirkin bir davranış. Ama tabii o reklam kadar şey görünmediği için, göze batmadığı için bir sürü insan sorgulamıyor diyeyim. Ve bugünkü videomuzun sponsoru da BitGatti diye bir e, Binance Smart Chain coin'i. E, isim Bugatti'den devşirme. E, Bugatti biliyorsunuz işte e, eski İtalyan, şimdi Volkswagen Group aldığı ünlü bir yarış arabası markası. E, bu adamlar da arabalar üstüne bir meme token ve deflasyonist token yaratmışlar. İşte arz her işlemde azalıyor. Ondan sonra yüzde onluk bir slippage burn fee var. yüzde beşi likidite havuzuna veriliyor. yüzde beşi önden tutanlara ödüllendiriliyor. Bir de işte marketing bütçesi için oluşturdukları cüzdanda biriken paraları da düzenli kampanyalarla yine holderlara ve topluluklarına hediye etmeyi vaat ediyorlar. Ön satışlarını tamamlamışlar. Teknik auditlerini beş yıldızla geçmişler. Ön satışta sekiz yüz B N B toplamışlar ki bence büyük rakam. Daha CoinMarketCap'te ya da CoinGecko'da listelenmedi. Ben bu ara Binance Smart Chain projelerine bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü yani piyasa ölüyken e, insanları bir yere toplamayı başaran, yani gıcır gıcır sıfır kilometre yeni coinler prim yapıyor. E, hacimsiz şeylerin de yükselme ihtimali daha fazla. O yüzden biliyorsunuz ben son bir buçuk aydır falan piyasa tat vermediği için hani böyle kumar mahiyetinde büyük risk, büyük getiri, hızlı vade al kaç için Binance Smart Chain coinleri seviyorum. Bu da böyle karşıma çıktı. O yüzden hani şeyi kabul ettim, tanıtım teklifini. E, ilgileniyorsanız bütün detayları video açıklamasına, linklere koyuyorum. Şimdi gelelim piyasalara. Ee, dediğim gibi videonun başında şu an piyasalar enteresan hareket ediyor. Yani bugün aslında çok lehimize gelişti kripto paralar için. Dolar endeksi yönünü aşağı çevirdi. Hani kısa vadeli aşağı çevirdi bu arada, doksan iki küsürlerde. Ama bence yükseliş trendini daha bitirmedi. Fed'in şahin açıklamaları, daha yakın vadede faiz arttırma beklentileriyle dolar endeksinde bir süre daha toparlanma görebiliriz. Ama bugün yönünü aşağı çevirmişti. Öyle olunca ne oldu? Küresel piyasalar, Amerikan borsaları, her şey yükseldi. Türkiye'de mesela beklenenden yüksek enflasyon açıklandı. Bu mesela kuru olumsuz etkileyebilecek bir haberken Geldi. Hani bugün dolar mesela yine çok yükselmedi, hatta düştü. Tam takip edemedim ama işte dolar endeksinin düşmesiyle alakalı bu. Dolar dünyada değer kaybetti. Bu kripto para piyasalarına da yarayan bir gelişme biliyorsunuz ama bugün yaramadı. Hafta sonu otuz altı bin dolarlara kadar geldik. Son üç günde bir işte ufak bullish şey vardı, trend vardı. Ama şimdi tekrar otuz dört bin küsürlerdeyiz. Bugün yüzde üç falan düştü Bitcoin. E, toplam market cap bir nokta dört trilyon dolarlarda. E, hani etki etmedi Bitcoin'e. E, ki halbuki Bitcoin'de de olumlu haberler akışı devam ediyor. Mesela bu Çin'deki madencilerle uğraşılması, e, bir sürü madenin kapatıp taşınmaya çalışması falan Bitcoin'deki satış baskısını e, şey törpüledi aslında. Çünkü madenciler şey e, operasyonlarını finanse edebilmek için düzenli olarak Bitcoin satıyorlardı. E, büyük bir kısmı madencilerin şey olunca, kepenk indirince e, Bitcoin satışında bir şey yok. Ondan sonra satışında azalma oldu. Onun üstüne bir de Bitcoin'de Satoshi Nakamoto'nun geliştirdiği algoritma biliyorsunuz akıllı bir algoritma. Orada sürekli hash rate yüksek kalsın, madencilere teşvik olsun diye hash rate düştüğü zaman Bitcoin'deki madencilik zorluğu, o algoritmanın şifrelemesi kolaylıyor. Şimdi bu sefer de bir kolaylama gelecek. Hatta beklenenden daha fazla gelecek diye şey ediliyor. O hash rate'i toparlatacaktır. İnsanlar hani bizim işlem gücümüz de Bitcoin madenciliğin yetecek artık diye kendi makinelerini, şalterini açacaktır. Ee, şey biraz hani yorumlaması zor. İşte hash rate mi fiyatı etkiliyor, fiyat mı hash rate'i etkiliyor? Bana soracak olursanız fiyat hash rate'i etkiliyor. Yani işte Çin madencilerle uğraştı, hash rate'i düşürdü, o yüzden fiyat düştü diye yorumluyor bir sürü insan ama ben ona katılmıyorum. Çünkü sonuçta madencilerin tek bir esprisi var. Yani tek bir motivasyonları var. Şey yani, yani para kazanmak. Orada Bitcoin fiyatı altmış küsür bin dolarlardan otuz bin dolarlara düştüğü zaman bir sürü madencinin işte kar zarar şeyleri, ne derler, hesapları bozulduğu için yani şu an eskisi gibi karlı değil ya da zarar ediyorum deyip şak diye fişi çekebiliyor. Yani Bitcoin'de Elon Musk'ın başlattığı işte biz Tesla'da Bitcoin almaktan vazgeçeceğiz falan filanla gelen işte şey, ondan sonra sert düzeltme madencilerin de fiş çekmesine sebep oldu diye düşünüyorum. Ama tabii yine de hala hash rate grafiklerini işte ne derler temel analizde şey etmekte, kullanmakta fayda var. Bunun dışında olumlu bir haberde bu merkezi borsalarda Binance gibi, O K X gibi, işte Bitsy gibi falan e, tutulan Bitcoin miktarı azalıyor arkadaşlar. Yani işte insanlar artık demek ki satmak istemiyorlar. Biraz daha uzun vade tutalım kafasına girdiler. E, ya da işte aynı şeyi demin anlattığım madencilerin artık satış baskısı kalmadı. Madenciler satmak için hazırladıkları Bitcoin'leri de cüzdanlarına geri çekiyor olabilirler. E, ama sonuç olarak e, bu temel analizde, on-chain analisis'de e, işte şey e, arzın azalması, satış baskısının azalması anlamına geliyor. Ama ona rağmen fiyata yansımadı. E, Bence fiyata önümüzdeki günlerde yansıyacak bu gelişmeler. Ama yine de otuz altı bin altı yüz seviyesini çok kolay kıramayabiliriz. Çünkü piyasada hakikaten bir e, ayı piyasası havası, ondan sonra heyecanın gitmesi e, haberleri ve durumları da artık okunmaya başladı ne yazık ki. E, bu yazı kurtarıp kurtaramayacağımızı daha önceki videolarımı izlediyseniz e, Temmuz ortası, Temmuz sonu gibi anlarız diyordum. E, şimdi Temmuz'un başına geldik. İşte önümüzdeki birkaç haftayı yakın takip etmek lazım. E, çünkü işte şey e, bakalım hani e, dediğimiz gibi hızlı bir toparlanma gelecek mi yoksa ayı piyasasına mı girdik, eskisi gibi üç sene üç sene elimizde mi kalacak coinler? Onu çok daha net bir şekilde bu ay sonu itibariyle görmüş oluruz diye düşünüyorum. Ben hani ayı piyasası gelecek olsa bile, yani böyle bir piyasanın heyecanı gitmeye başladı, iyice gidecek olsa bile yani bir önceki ayı sezonu kadar geberik bir ayı sezonu beklemiyorum. Çünkü geçtiğimiz sefer Bitcoin işte yirmi bin küsür dolar zirvelerinden yüzde seksen düşmüştü. Ama bu sefer işte altmış küsür bin dolarlardan otuz küsür bin dolarlara düştük. Yani orada düşüş yüzde elli, hani en dip seviyelerinde yüzde elliden biraz fazla. Şu anda da yüzde ellinin altında. Altcoin'lerde bir sürü insan telef oldu. Ama bir önceki ayı piyasasında hani yüzde seksen, yüzde doksan değil, yüzde doksan dokuz buçuk, yüzde doksan dokuz nokta dokuz yani hani paranı neredeyse sıfırladığın gibi düşüşler söz konusuydu. Bu sefer hani o kadar sert bir düzeltme henüz gelmedi, gelmeyecektir de. Çünkü hani piyasa büyüyor artık, pasta büyüyor arkadaşlar. Ne kadar çok paydaş girerse içeri volatilite o kadar azalır. Yani mesela Türk tarihine bakın. Bizim İstanbul Menkul Kıymetler Borsası. Şimdi BIST diyoruz gerçi ama benim gibi yaşlı takipçiler İ M K B dönemlerini hatırlar. Onun mesela eski fiyat hareketlerine bakın, bulabilirsiniz internetten. Altcoin gibi yani. Hani öyle böyle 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 böyle. Ondan sonra zaten hacimsiz olduğu için şeyler, devre kesiciler, işte üst limitler konmuş falan. E, altın piyasasına bakın. Altın küresel olarak işte e, Forex'te trade edilmeye başladığında altcoin gibi çok spekülatif hareketlere gebe oluyormuş. Ama sonra trilyonlarca dolarlık hacme ulaştıkça ya da yani belli bir olgunluğa oluştukça, oturdukça volatilitesi azalıyor. Bitcoin'de de öyle oluyor yani. Hani mesela bir sonraki boğa rallisinden sonra tekrar ayı, ayı piyasası geldiğinde de yüzde elli değil yüzde yirmi beş düşecek piyasa. Ee, yani gitgide oturmaya başlıyor anlamına da yorumlayabiliriz bunu. Ee, yüzde yirmi beş düştüğü zaman da gene bir sürü ağlayan olacaktır. Ee, çünkü yani bizim insanımız ağlamayı çok seviyor. Neyse, geyik yapmayayım. Ee, hani piyasanın enerjisinin düştüğü izlenimine nereden kapıldım onu da söyleyeyim size. Ee, bir kere kanalda engagement düşmeye başladı. İşte tweetlere eskisi kadar beğeni gelmiyor, videolar eskisi kadar izlenmiyor, beğenilmiyor, yorumlar azaldı falan. Ee, yani bu sadece benim için de değil bu arada. Yani bütün kripto haber sitelerine bakın, diğer fenomenlere bakın, aynı şey söz konusu. Ee, O yüzden hani şey, insanlar artık heyecanını yitirdi, eskisi kadar e, alım yapmıyorlar, takip etmiyorlar piyasayı. Küsenler gitti, işte umutsuz olanlar ilgilenmiyor. E, bu mesela bir şey artık hani üstümüze ölü toprağa serpildi işareti veren e, bir indikatör benim gözümde. Onun dışında mesela Elon Musk, yani bizim boğa rallisini beklediğimizden çok daha üst seviyelere taşıdı. Biliyorsunuz benim yılın, geçtiğimiz yılın başında bir sonraki boğa rallisinde Bitcoin otuz bin dolarları, otuz üç bin dolarları anca görür diyordum. Onun üstüne altmış dört bin dolara kadar çıktık. Orada Elon Musk devreye girdi. Biz Tesla olarak da Bitcoin'e yatırım yapacağız, şey edeceğiz, ondan sonra Tesla'ları Bitcoin'e satacağız falan. E tabi adamın elli küsür milyon takipçisi olduğu için bütün dünya böyle bir şey oldu yani, Bitcoin'e döndü. Sonra adam Doge Moge falan şey etti. Ondan piyasayı yerle bir etti. Sonra da işte Bitcoin'le Tesla satmaktan vazgeçtik dedi. Hani baya baya piyasayı hoplattı. Eskiden biliyorsunuz Elon Musk bir tweet attığında ya da bir coin söylediği zaman fişeklerdi. Mesela Doge ile ilgili en ufak şeyinde, tweetinde yüzde yetmiş beş, yüzde seksen falan bir günde Doge yükselirdi. E şimdi de adam şey diyor, e, Dogecoin ile ilgili tweet atmaya devam ediyor. Ama bir bakıyorsun şeye yüzde beş yükselmiş, yüzde sekiz bile yükselmemiş falan. E, yani bu, bunun iki sebebi var aslında. Birincisi Elon Musk'ın bu manipülatif, ondan sonra bencil hareketleri insanları artık bezdirdi, zarar ettirdi, küstürdü. Biliyorsunuz Türkiye'de trending topic oluyordu şey, işte Elon Musk'ı şikayet edelim, Elon Musk'ı takip etmeyelim falan. Bir de işte ayı piyasasının şey ne derler gelmeye başladığının indikatörlerinden biri de hani adama kızmasan da küsmesen de artık adamı eskisi kadar takip eden, dinledikleriyle işlem yapan adam sayısı azaldı anlamına geliyor bu. O yüzden hani Doge öyle Elon Musk şey etti, övdü diye yüzde seksen yükselmiyor eskisi gibi. Ama mesela geçen e, Baby Doge, Baby Doge Do falan böyle bir geyik tweet attı. O Dogecoin'den çok Baby Doge'ye yaradı. Onu da biliyorsunuz kanalımda incelemiştim. Yine videonun başında anlattığım gibi küçük hacimli, büyük risk, büyük getiri, kısa vadede vurkaç coinlerinden bu da güzel bir şey. Bakın yeni yeni oluşum başlıyor demiştim. yüzde beş yüz, yüzde altı yüz falan yaptı. Bir sürü teşekkür geliyor Telegram'dan. Umuyorum ki siz de hani e, bu şeylere, ne derler, fırsatlara hesaplı risk alarak katılmışsınızdır. Onun dışında altcoin'lere gelelim. Şimdi e, az önce bahsettiğim gibi Bitcoin'de kırk bir bin iki yüz dolar seviyesini temizlemediğimiz sürece yukarı yönlü hani çok altcoin konuşmanın anlamı yok. Yani belli bir hacme ulaşmış e, ilk yüzdeki altcoin'ler, hatta ilk iki yüzdeki altcoin'lerde e, yani bizim zamanında bol bol alıp sattığımız işte X R P'ler olsun, şeyler olsun, e, G T'ler olsun, ne bileyim işte Neo'lar olsun falan. E, bunlar da artık eskisi gibi büyük hareketler beklememek lazım. E, çünkü hani hem Bitcoin cansız duruyor, hem Bitcoin'deki yön daha netleşmedi. E, altcoin'ler zaten e, çok fena şey oldu, tarumar oldu. O yüzden hani bunun şeyin ne derler, e, ataletin e, şey etmesi, tekrar geri kazanılması vakit alacaktır. E, orada işte şey e, mesela G T Coin e, üç küsür dolarlara geri döndü, yani on sekizlere kadar çıkmıştı ki G T Gate nokta i o diye benim çok sevdiğim ve hızlı büyüyen bir Güney Kore borsasının token'ı. E, Hani G T'den ümidi kesmedim, sakın yanlış anlamayın. Ee, ama hani şey, şimdi piyasada alıp satan adam sayısı azaldıkça, ondan sonra piyasanın heyecanı sönmeye başladıkça borsa tokenlarının da öyle şahlanması falan çok beklenemez. Ee, o yüzden hani burada çok niş e, temel analiz haberlerini kovalamak lazım. Ee, işte ya da böyle hacimsiz, yeni çıkan, topluluk oluşturan ve topluluğuyla goy goy yapmaya çalışan e, yeni coinleri kovalamak lazım. Ee, işte zaten Binance Smart Chain coinlerini ben buldukça hoşuma gidenleri sizinle paylaşıyorum. Ee, onun dışında işte Ethereum Classic'te bu ara hareketlenmeler var. Onlar da orijinal Ethereum gibi, aslında Ethereum Classic orijinali, neyse o hikayeye şimdi girmeyeceğim. Ee, normal Ethereum'daki işte Ethereum iki sıfır için yapılan kademeli güncellemelerden bu adamlar da ilham almışlar. Ethereum Classic'te de şimdi bir hard fork geliyor. İşte oradaki gas ücretlerini, ondan sonra verimliliği arttıracak birkaç bir şey yaparak çatallandıracaklar coin'i. Ethereum Classic'in doğru düzgün kullanım alanı yok açıkçası. Orada bizim esas Ethereum aldı başını gitti. Ee, ama Ethereum Classic'in hala çok sıkı sıkı takip eden ciddi bir topluluğu var. O yüzden mesela geçtiğimiz haftadan bu haftaya yüzde yirmi falan prim yapmıştı. Ee, bu hard fork da Temmuz sonunda, yani bu ay sonu gerçekleşecek. O yüzden ona bakmakta fayda var yani. Böyle alım fırsatı verdikçe kısa vade teknikte e, biraz biraz alınabilir. E, Temmuz sonuna kadar yürüyebilir diyeyim ve esas Ethereum'a gelelim. Esas Ethereum bayağı iyi gidiyor. Yani şu piyasada hani şey iyi tutunduğunu düşünüyorum. Çünkü Ethereum iki sıfır güncellemesi hani adım adım emin adımlarla biraz gecikmeli de olsa devam ediyor. Orada biliyorsunuz Ethereum iki sıfırda staking, ondan sonra validatör ödüllerini almak için e, önden inananlardan bir cüzdanda para topladılar. E, ve bu şeyler, bu cüzdan toplanan Ethereum'lara işte staking ödüllerini falan iki bin yirmi ikiye kadar, hatta belki iki bin yirmi üçe kadar alamayacaksınız. Yani güncelleme tamamen hazır olana kadar bu para burada atıl duracak, çekemeyeceksiniz de dediler. Ona rağmen bir sürü insan Ethereum'un geleceğine inandığı için e, bu cüzdana işte Ethereum'larını emanet ediyor, kilitliyor. Geçen çok büyük bir balina e, şeyde okudum haberlerde. E, tam beş yüz milyon dolarlık, yarım milyar dolarlık neredeyse bin Ethereum mu ne? E, işte şey ne derler o Ethereum iki sıfır cüzdanına stake etmiş, kitlemiş. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe kadar unutacağı anlamına geliyor bu. E, demek ki yani bu balina Ethereum'a hakikaten güveniyor. E, bu balinayı da nasıl keşfetmişler? Aslında yüz otuz üç tane adresten ayrı ayrı şey edilmiş, e, depozit edilmiş, para yollanmış. Ama işte biliyorsunuz blok zinciri şeffaf olduğu için hani o cüzdandan önce nerelerdeydi o coin, hangi cüzdanlardan gezdi oturup inceleyebiliyorsunuz. O yüz otuz üç cüzdandaki Ethereum'un hepsi tek bir cüzdandan originate ediyor. Yani oradan çıkıyormuş. E, bu da yani bir balinanın iki bin on altıda açılmış bir cüzdan bu arada. E, Ethereum'a işte uzun vadeli inandığını gösteriyor arkadaşlar.
Ee, bu bence Ethereum için çok olumlu bir haber. Yani teknik, teknolojik gelişmelerini geçtim. Birinin lap diye beş yüz milyon dolarını Ethereum'a böyle uzun bir süre unutabilecek kadar koyabilmesi Ethereum'u destekleyecektir. Piyasalar toparlanmaya başladığında da Ethereum'daki yükselişler daha hızlı şekilde toparlayacaktır. Kısa vadede de bu arada Ethereum grafiği iyi görünüyor. Onu da hadi videoyu uzatmamak adına Telegram kanalından paylaşayım. Telegram'dan beni hala takip etmiyorsanız hepsinin linki aşağıda var. Diyerekten bugünkü videonun da çekilişini yapalım isterseniz. Geçtiğimiz hafta şey tatilde olduğum için bir önceki haftanın çekiliş sonuçlarını açıklayamadım. Kusura bakmayın. Şimdi o atıl kalan, yani işte arafta kalan çekilişin sonuçlarını bu videonun altına ilk yorum olarak sabitliyorum. Kazandıysanız benimle orada verdiğim e-mail'den iletişime geçin. Hediyenizi alın. Bu hafta da e, donumuza kadar aldılar diye geyik yapıyor herkes. Don dağıtacaktım da şimdi beni yine linç ederler. Emre takipçileriyle dalga geçiyor falan. O yüzden cüzdan da vermeyeyim. Sizin coin tutacağınız falan yok ya da zaten tutuyorsanız e, borsa cüzdanlarında tutuyorsunuz. E, ne yapalım? E, hadi iki tane şanslı arkadaşa yüzer dolarlık istediği altcoin'den ya da Bitcoin'den hediye edeyim. E, böyle bir cash ödülü olsun bu şeyin, videonun. Çekilişe katılmak çok basit. Her zaman olduğu gibi birincisi bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ediyorsunuz. Twitter, Telegram, Facebook hepsi varsa hepsinden, olmayan varsa canınız sağ olsun. Hepsinin linki video açıklamasında var. Ethereum'da kısa vadeli fiyat analizim de grafik gözüme güzel gelmişti. Ee, şeyden paylaşacağım Telegram kanalımdan. Onun dışında da yani bugünlük bu kadar. Daha yeni döndüğüm için de bütün haberleri oturup okuyamadım. Orada da çok ilgilenemedim açıkçası. Hem aramızda saat farkı vardı, hem it ayağı yemiş gibi e, yürü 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 işte Miami'yi keşfetmek için gezdik falan. E, bir ara araba kiraladım, Key West'e kadar indim falan. E, yani öyle yani tatil olduğu için fazla ilgilenemedim, kusura bakmayın. Ama şimdi e, bakalım bir sonraki tatile gidene kadar buralardayım. E, konseptle ilgili de kanal değişecek olursa sizleri bilgilendiriyor olacağım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.